Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Dünyada her gün birçok olay yaşanıyor. Peki biz bu olaylardan nasıl haberdar oluyoruz? Gelin sizinle bugün bu sorunun cevabını bulalım.
Asırlardır insanlar birbirlerinden haberdar olmak istemişler ve çeşitli yöntemler geliştirmişlerdir. Mesela dumanla ya da posta güvercinleriyle. Sonra yazının icadı ve kağıdın bulunması sayesinde mektup iletişim aracı olarak kullanılmıştır. Osmanlı döneminde ise ulak ismi verilen haberci memurlar görevlendirilmiştir. Sonra teknolojinin gelişmesiyle haberleşmek için gazeteler, dergiler, telgraf, daktilo, televizyon ve internet gibi birçok araç devreye girmiştir. Haberleşme ihtiyacı insan var oldukça her zaman var olmuştur. Dünyadaki gelişmeleri merak ederiz. Gazeteleri okur, haber bültenlerini dinleriz. Peki, duyduğumuz, okuduğumuz haberleri kimler hazırlar? Gazeteci kime denir? Nasıl çalışırlar? Hadi gelin sizi bir gazeteciyle tanıştıralım ve mesleği erbabından öğrenelim.
V T R'mizden de anladığımız gibi bugün stüdyodaki konuğumuz bir gazeteci. Hoş geldiniz Kübra Hanım.
Hoş buldum, çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kübra Hanım, bize kendinizden kısaca bahseder misiniz?
İsmim Kübra. Bugün sizin konuğunuz olmaktan dolayı çok mutluyum. Öncelikle onu belirtmek isterim. Bir özel televizyon kanalında beş yıldır gazetecilik yapmaktayım. İşimi çok seviyorum. Bugün de size anlatmak için buradayım.
Teşekkür ederiz. Seni de tanıyabilir miyiz acaba?
Ee, Ben Ebrar, on bir yaşındayım.
Boş zamanlarında ne yaparsın Ebrar?
Boş zamanlarımda kitap okurum. Yani e, yazar olmak istediğimden dolayı sürekli yani kafamda hikayeler canlandırıp bunları yazmaya çalışıyorum.
Büyüyünce yazar olmak istiyorsun yani.
Evet, büyüyünce yazar olmak istiyorum. Yazarlığı hobi, hobi olarak yapıp yanında bir meslek yapmayı düşünüyorum. Ona daha karar <laughs> veremedim.
Seninle tanışabilir miyiz?
Adım Yusuf Berat, on iki yaşındayım. Ee, kitap okumayı, fut- top oynamayı çok seviyorum.
Peki sen büyüyünce ne olmak istiyorsun Yusuf?
Ee, henüz karar veremedim. Doktor diye düşünüyorum ama şu anlık.
Bugün gazetecilik mesleğini biraz tanımak istiyorum ben.
Gazetecilik nedir Kübra Hanım?
Gazetecilik aslında bir yaşam tarzı ve o kadar farklı bir meslek ki sokakta yürürken kuşa, ağaca, yanımızdan geçen insanlara farklı bir bakış açısıyla bakmak demek. Hayatın tam olarak içinde olmak demek ve her şeyin farkında olmak demek. Çünkü neden? Ee, Birçok şey haberle aktarılıyor aslında. Kamuoyunu bilgilendirmek için toplumda bizler varız. E, hayata farklı bir bakış açısından bakıyoruz ve bunu bazen gazetelere taşıyoruz, bazen ekrana taşıyoruz. Artık sosyal medyada bu işin çok içinde. Bazen sosyal medyadan aktarıyoruz. Yani bir yaşam tarzı kısaca özetlemek gerekirse ve hayata farklı bir bakış açısıyla bakmak demek.
Gazeteciliğin bizim için önemi nedir?
Sosyal medya artık çok fazla hayatımızın içerisinde, çok fazla bilgi kirliliği olabiliyor. Bir patlamaya dair, bir çevre kirliliğine dair veya olumsuz herhangi bir olaya karşı veya olumlu bir olaya karşı çok fazla bir bilgi akışı var. Daha hızlı akıyor bu bilgi geleneksel medya araçlarına göre. Ama aynı zamanda çok fazla bilgi kirliliği de var. Bilgi hızlı akıyor ama her zaman doğru akmayabiliyor. Bizler bunlar için varız aslında. Bilgiyi en doğru kaynaktan en hızlı ve objektif şekilde alıp geleneksel medya araçlarıyla, bazen televizyonla, bazen gazeteyle, bazen dergiyle, bazen de kurumlarımızın internet sitesi aracılığıyla insanlara doğru şekilde aktarmak için varız. Bu açıdan da çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki bir gazeteci nasıl olmalıdır? Onun için önemli olan şeyler nedir?
Bir gazeteci önce iyi bir insan olmak zorundadır. Kendi gerçek hayatında, yaşamının içinde doğru olmalıdır, dürüst olmalıdır, gerçeği aramalıdır ve o yaşam tarzını mesleğine de yansıtmalıdır. Kendi kişiliğimizi mesleğimize aktarmamız gerekiyor. Kendi hayatımızda doğru olmak zorundayız ki haberimizi de doğru şekilde yapıp e, ekrana öyle taşıyabilelim. Ben e, bir televizyon muhabiri olduğum için özellikle ekrandan bahsediyorum.
Kübra Hanım, aslında benim soracağım birçok soru var ama eminim arkadaşlarımın da bir sürü sorusu var. O yüzden onlara da sormak istiyorum. Sizin Kübra Hanım'a sorularınız var mı?
Ee, Evet var. E, Ben şunu soracağım. Hiç gazeteci olduğunuz için pişman oldunuz mu? Yani <laughs> keşke olmasaydım dediniz mi?
Dönem dönem oluyor. Çünkü şöyle bir meslekte çalışıyoruz. Özel hayatınızda işinize yansıtamayacağınız bir meslekte. Bugün benim bir haber yapmam gerekiyorsa ki bizim Türkiye gündemimizde gündemimiz çok yoğun oluyor. Haber yapmadığımız gün neredeyse olmuyor. Ee, özel hayatınızda çok zor günler geçiriyor olabilirsiniz ama bunu mesleğinize yansıtma gibi bir şansınız yok. Ee, bu dönemlerde insan keşke daha kolay bir meslek seçseydim ya da keşke bugün haber yapmıyor olsaydım dediğimiz elbette oluyor. Dürüstçe anlatmak gerekirse. Ama yine de her zorluğuna rağmen çok güzel bir meslek.
Bunun gibi başka sorunlar yaşıyor musunuz mesleğinizde?
Elbette yaşıyoruz. Mesela bazen bir yangının olduğu bölgeye gitmemiz gerekiyor. Bazen çok olumsuz olayın yaşandığı bir bölgeye. Bazen teknik problemler yaşayabiliyoruz. Mesela bir kar yayını yapmak zordur. Kameraman arkadaşlarımız da burada bilirler zaten. Onlar da ekipmanlarını korumaya çalışırlar. Bazen bir yerden sel suyu giderken oraya gidip anons çekmek zorunda kalırız veya yayın yapıyor oluruz. Ama tam olarak nasıl bir alana girdiğimizi bilmeyiz. Bir suyun içine dalarız ama nasıl bir alana giriyoruz bilmeyiz. Bazen yangının ortasında itfaiye ekipleri bütün ekipmanlarını üstüne almış ilerliyor olurlar. Ama biz hiçbir koruma olmadan o alana girmek zorunda kalabiliriz. Böyle zorluklarımız da oluyor. Sadece böyle manevi zorluklar değil, işin fiziksel anlamında zorlukları da olabiliyor tabii.
Peki bir şey daha sorabilir miyim? Eğer siz eğer gazeteci olmasaydınız onun yerine hangi mesleği edinirdiniz? Yani ikinci meslek olarak olsaydı eğer e, gazetecinin, gazeteciliğin arkasında ikinci meslek olarak ne var?
Şöyle aslında aktif ve enerjik bir insanım. Burada stüdyo ortamında ne kadar yansıtabiliyorum bilmiyorum ama öğretmen olmayı da çok isterdim. Belki ikinci planda olabilirdi. Öğrencilerle, özellikle çocuklarla iç içe olup onlarla bu enerjimi devam ettirmek isterdim.
Senin bir sorun var mı Yusuf?
Gazeteci olmanızda en önemli faktör nelerdir?
Meraklıyım Yusuf. Araştırmayı çok seviyorum. İnsanlarla sohbet etmeyi çok seviyorum. Bir gazeteci olmak için aslında sohbet etmeyi, anlatmayı ve dinlemeyi sevmek de çok önemli bir faktör. Bunları çok seviyorum. Bunları bir araya getiren meslek hangisi? Gazetecilik ve gazeteci olmaya karar verdim.
Bu mesleği seçtiğiniz üzerinde hiç baskı oldu mu? Bu meslek değil başka bir mesleği seç diye.
Elbette oldu. Hatta beş yıldır devam ediyor bu. Ee, mesela bu mesleğin en zor yanlarından biri de odur. Şimdi bizim toplumumuzda bir standart var. Kadınlar öğretmen olmalıdır, doktor olmalıdır, daha rahat mesleklerde çalışmalıdır diye. Gazetecilik aslında çok güzel ama aynı zamanda da çok zor bir meslek. Mesela sosyal hayatınız da aslında işiniz oluyor. Ee, arkadaşlarınızla, komşularınızla, akrabalarınızla, hatta öncelikli olarak ailenize çok fazla vakit ayıramıyorsunuz. Çünkü gazetecinin bayramı da olmaz, seyranı da olmaz. Ee, bayramda, Ramazan bayramında, Kurban bayramında, resmi tatillerde bizim e, Cumhuriyet Bayramımızda yirmi üç Nisan'da e, herkes tatildeyken veya o gün izinliyken biz çalışırız. O günü de ekrana taşımaya çalışırız. Herkes de aa siz bugün de mi çalışıyorsunuz diye tepkiler gösterir. İşte özellikle bana artık bu işi bıraksan mı, daha rahat bir işe mi geçsen diye e, illaki baskı yapanlar oluyor. Özellikle de yakın çevrem, ama bunlar beni yıldırmıyor. İşinizi sevmek çok önemli bu noktada.
Kübra Hanım, haberlere nasıl ulaşıyorsunuz?
Yolda yürürken her şeye farklı bir gözle bakıyorsunuz. Mesela üretmek zorundadır gazeteci çünkü. Bazen gündemimiz yoğun oluyor, bazen biz hayata bakış açımızla bir şeyler üretmeye çalışırız.
Bazen haber sizin ayağınıza takılıyor. Bazen yakın çevrenizden aldığınız bir duyum oluyor. Bazen bir konuyu, aa bunu ben haberleştirebilirim diye düşünüyorsunuz. Bazen ajanslarımız var. Ajanstaki arkadaşlarımız biraz daha mesailerini yoğun çalışarak geçiriyorlar. Onlardan bilgi alarak habere ulaşıyoruz. Bazen de rutin gündemimizi takip ediyoruz.
Siz hiç günlük hayatınızda böyle olaylarla karşılaştınız mı?
E, mesela e, bizim mesela kendi köyümüzde yeni bir dere yapılıyor. Örneğin işte dere e, baraj yapılıyor. Mesela onun haberi olabilir veya herhangi bir şekilde bir hayvan yaralanıyor e, bir nedenden dolayı o şekilde olabiliyor. Yani bu şekilde haberlerle karşılaşabiliyorum tabii ki yani.
Gazeteci olmak istiyorsak hangi yollardan geçmeliyiz?
Aslında e, gazeteci olmak isteyen arkadaşlarımız genelde e, eğitim anlamında iletişim fakültelerine yönleniyorlar. İletişim fakültesinde eğitim alıyorlar ama artık bu yönde e, eğitim alanının farklılaştığını söyleyebilirim. Sadece iletişim fakültesi okumak zorunda değiller. Belki de aslında hem yazar aynı anda hem de gazeteci olabilir. Ya eğitimleri farklı farklı da olsa kendilerini geliştirip anlatma yetilerini, aktarma yetilerini geliştirerek gazeteci olabilirler.
Bir gününüz nasıl geçiyor?
Genel anlamda cevaplamak gerekirse yoğun geçiyor bir günümüz. Sabah gündem toplantısıyla güne başlarız. Haftanın altı günü çalışırız. Genel itibariyle gazeteci arkadaşlarımın neredeyse hepsi bu şekilde çalışır. Gündem toplantısıyla başlarız. Takdir edersiniz ki bütün her şey haber değeri taşımıyor. Önce o gündem toplantısında bir beyin fırtınası yaparız. Hangi konu gerçekten haber değeri taşıyor veya hangi konu daha ilgi çekici? Bunu konuşuruz, karar veririz. Elimizde on gündemimiz varsa buna eleriz. beş tanesi ekrana taşımaya değerdir. Sonra bir görev paylaşımı yaparız. Aslında herkesin bir alanı vardır. Kimi sağlık alanına bakar, kimi eğitim alanına bakar. Yapacağımız haberimizi belirledikten sonra kameraman arkadaşlarımızı ararız. Bazen onlar toplantımıza katılırlar, bazen katılmazlar. Onlara da bir bilgi veririz. Merhaba arkadaşım, işte bugün bu habere gideceğiz. Ekipmanlarını hazırlayabilirsin diye. Sonrasında da habere çıkarız. Bazen sokak röportajı yaparız. Bazen sokakta anons çekeriz. Hatta anlattığım kadarıyla ilginizi çektiyse sizinle bir deneme de yapabiliriz diye düşünüyorum.
O zaman hemen yapalım sizinle de bir deneme.
Ebrar biraz heyecanlandı hatta. Mesela sizinle bir sokak röportajı denemesi yapalım mı? Siz hiç denk geldiniz mi sokakta? Size mikrofon uzatan oldu mu? Mesela Karneler Günü'nde, bazen yirmi üç Nisan'da, resmi tatillerde, özel bayramlarda daha doğrusu çocuklarla da çok fazla röportaj yapıyoruz. Size hiç denk geldi mi?
E, bana hiç denk gelmedi ama gördüğüm oldu, röportaj yapıldığını gördüğüm oldu.
Peki hiç içinizden geçirdiniz mi? Keşke ben de bir ekrana çıksam diye.
Evet, olabilir.
O zaman burada denemesini yapalım mı? Hadi, hadi bakalım.
Mikrofonu kim röportaj yapmak istiyor şimdi? Tamam, sen cevapla.
Evet.
Şöyle geçelim, ben de kameranın başına.
Evet, Ebrar sevdi sanırım anlattığımız kadarıyla.
Ben de kameraman olayım.
Evet. <laughs>
O zaman röportaj yapacağımız kişiyi de hemen alalım buraya.
Şöyle buyurunuz. Şimdi sen röportaj yapmayı tercih ettin Yusuf. Yani röportaj yapılan kişi olmayı tercih ettin ama sorular karşı taraftan gelecek sana.
Tamam.
Ebrar'cığım önce bir merhaba diyerek gidelim. Sokakta da olsak bir merhaba, bir selamlaşmak çok önemlidir dinimizde de. Bir merhaba deyip röportaj yapacağımız kişiye doğru yönelelim.
Merhaba.
Merhaba.
Gelecekte ne olmak istiyorsunuz?
Doktor.
Peki neden doktor olmak istiyorsunuz?
İnsanlara yardım etmek güzel bir şey.
Peki bunun için çalışma yapıyor musunuz şu anda?
Biraz.
Mesela haberimizin konusu ne? Geleceğin meslekleri mi?
Evet.
Tamam, o zaman şey sorusunu da yönlendirebiliriz. İşte uzay mühendisi olmak ister misiniz? Astronot olmak ister misiniz diye böyle farklı farklı sorular da sorabiliriz. Daha farklı cevaplar almak için karşı tarafın evet ve hayır diye kısa kısa cevapları böyle haberimizde evet, hayır, belki şık durmayabilir. Daha karşımızdaki kişiyle sohbet edermiş gibi. Daha böyle samimi bir dille, daha farklı sorular yönlendirirsek daha güzel cevaplar alabiliriz. Mesela neden doktor olmak istiyorsunuz? Bize biraz anlatabilir misiniz?
Peki neden doktor olmak istiyorsunuz? Bize biraz anlatabilir misiniz?
İnsanlara yardım etmek güzel bir şey. Onların iyileşmesi ve sağlığına kavuşması.
Ebrar'cığım şimdi ben aslında bu işin soru soran tarafındayım. Bugün soruları hep siz bana sordunuz. Ben de ikinize birden sorular yöneltmek istiyorum. Buyur, seni de Yusuf'un yanına alalım. Ve soru soran tarafta ben olayım. Tekrardan tanışıyormuş gibi yapalım dilerseniz. Ben şimdi sokakta sizinle karşılaştım ve geleceğin mesleklerine dair bir haber yapıyorum. Soralım. Yaşınız kaç?
on iki.
İsminizi de öğrenebilir miyim?
Yusuf.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz?
yediye geçtim.
yediye geçtiniz. Peki ileride ne olmak istiyorsunuz?
Doktor.
Neden doktor olmak istiyorsunuz?
İnsanların iyiliğine, iyileşmesi, sağlığına kavuşması güzel bir şey.
Peki doktorluk biraz da zor bir meslek. Dediğiniz gibi işin içinde insan var, risk faktörleri var. Yapabileceğinize inanıyor musunuz?
Evet.
İnanıyorsunuz. Size soralım, siz ne olmak istiyorsunuz?
Ben yazar olmak istiyorum.
Neden yazarlık?
E, çünkü bu tür yani hikayeleri e, bulmayı ve yazmayı seviyorum. E, bu yüzden e, yazar olmak <laughs> istiyorum.
Peki şimdiye kadar yazmayı denediğiniz bir şeyler oldu mu?
Evet, yani küçükken bile yazmayı denedim birçok kez ve kafamda canlandırıp da e, birçok kez e, yazıya geçirdiğim oldu.
Peki bize yazdığınız yazılardan kısa bir örnek de olsa aktarmak ister misiniz?
E, mesela küçükken okuduğum kitaplara göre sürekli yazdım bunları. Örneğin işte bir tane kız oluyor, pikniğe gidiyor, işte orada olaylar oluyor.
Peki sizin de fikrinizi alalım. Yazar olmak, yazmak, mesela sizin de denemek iste- isteyeceğiniz bir konu mu?
Evet.
Siz hiç yazmayı denediniz mi peki?
Hayır.
Okumayı sever misiniz?
Evet, severim.
En çok hangi türde roman veya kitap seversiniz?
Tarih.
Tarih. Mesela şimdi gördünüz mü? Aslında konumuz geleceğin meslekleriydi. Yazarlıktan konu biraz dağıldı. Karşımızdakiyle röportaj yaparken konuyu fazla dağıtmamamız da gerekiyor. O yüzden belli bir sürede tutarsak, sorularımızı da ona göre yönlendirirsek daha iyi olur. Yusuf'cum, bir de seni bu tarafa alsak, soru soran tarafta sen olsan. Nasıl olur? Hatta sen soruları bana sor. Şimdi kameraman arkadaşımıza soralım yine. Mert abiniz geçici süreliğine kameramanımız oldu. Bir soralım, açısını ayarlamış mı?
Hazır mı?
Tabii ki Yusuf Bey.
Merhaba.
Merhaba.
Adınız?
İsmim Kübra.
Ee, mesleğiniz nedir?
Gazeteciyim, muhabir olarak çalışıyorum.
Sokaklardaki röportajlar nasıl oluyor?
Sokakta röportaj yaparken önce şöyle bir bakıyoruz. Ee, haber bütünlüğüne uyan kişiyi arıyoruz. Mesela kadınlarla ilgili bir konuysa daha böyle makyajdır, kıyafettir, modadır. Bir kadın seçmeye çalışıyoruz. Karneler günüyle ilgili bir haber yapacaksam çocuk seçmeye çalışıyorum. Futbolla ilgili bir konuysa da genelde erkeklere mikrofon uzatıyorum.
Ee, peki bu haberlerin ne kadarı ekranlara taşınıyor?
Şimdi bu işin arka planı birazcık uzun oluyor. Mesela ekranda iki dakikalık bir haber görüyoruz. Ama onun için en az iki saat uğraşmış oluyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten program çok neşeli ve eğlenceli geçiyor. Ama maalesef programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Ben son bir soru sormak istiyorum size Kübra Hanım. Ben büyüyünce gazeteci olacağım diyen arkadaşlarımıza ne söylemek istersiniz?
Bütün arkadaşlarımız önce çok iyi düşünsünler. Sadece gazetecilik için değil, belki bütün meslekler için. Denesinler, gelip bizi ortamımızda görsünler. Belki bizimle bir habere bile çıkabilirler. Ee, bir günü nasıl geçiriyoruz? Belki bir haftayı nasıl geçiriyoruz? Eğer severlerse bu yolda ilerlesinler. Ama zor gelirse kesinlikle başka bir meslek seçsinler derim.
Bizi kırmayıp buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederiz Kübra Hanım.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi, çok eğlenceliydi. Her zaman bu işin ben soru soran tarafındaydım. Bugün sorular bana yöneltildi. Dilim döndüğünce cevaplamaya çalıştım. Umarım çocuklara da güzelce aktarabilmişimdir. Davetiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Gerçekten çok keyifli zaman geçirdim ben bugün sizinle.
Bizler de öyle.
Sizlere küçük birer hediye vermek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.